Saygıdeğer izleyicilerimiz, Covid on dokuz aşıları artık sadece sağlık konusunda değil, ekonomi ve politika alanlarında da stratejik bir unsur haline geldi. Hala aşı arzı ve aşıya ulaşma konusunda ciddi problemler var. COVAX programına genel anlamda bir destek var ancak program için aşı arzı sınırlı. İmalat anlaşmaları ile teknoloji transferi de gerçekleştirebilir tabii ki. Ne yapılmalı noktasında ortak akıl ne diyor diye bakarsak satışlar, bağışlar, teşvikler ve teknoloji transferi artırılmalı sonucu ortaya çıkıyor. Üretim artırılmalı ve pazarlar genişletilmeli çünkü Covid on dokuz hastalığının bir süre daha devam edeceği aşikar. Aşı politikası artık ekonomik bir politika çünkü eğer aşıların adil dağıtılması için bir yol bulamazsak ekonomik toparlanma küresel anlamda kapsayıcı ve sürdürülebilir olmayacak. Bu konuda Dünya Ticaret Örgütü'nün önderlik etmeyi planladığı dört yaklaşım söz konusu. Öncelikle üye ülkelerden ihtiyacından fazlasını sipariş etmiş olanların aşılarını paylaşması gerektiğine vurgu yapılıyor. Bu COVAX aracılığıyla veya farklı şekillerde yapılabilir. Elinde ham madde bulunanların aşı imalatı yapanlara aktarmasının önemli olduğu belirtiliyor. İkinci olarak ihracat kısıtlamaları, yasakları ve bürokratik işlemlerle gümrük işlemlerinde yaşanan ve tedarik zincirini etkileyen engellerin azaltılması yönünde adımlar atılmalı. Mevcut durumda ihracat kısıtlamaları ve yasakları azalmış olsa da bunu daha da aşağıya çekmek gerekliliğinin altı çiziliyor. Bir başka konuysa mevcut durumda atıl kalmış olan aşı üretim kapasitesinin üretime kazandırılması için gerekli adımların atılmasının gerekliliği. Genel Konsey buluşmasında Dünya Ticaret Örgütü üyeleri TRIPS'te yani fikri mülkiyet haklarının ticaretle ilgili yönleri hakkındaki sözleşmede bazı feragatlarda bulunulması konusunu değerlendirdiler. Ancak bu konuda hala bir fikir birliğine varılabilmiş değil. Burada altı çizilen nokta üye ülkelerin ortak hedefinin yüksek kaliteli, güvenli, etkili ve uygun fiyatlı aşı ve ilaçlara herkesin hızlı ulaşımının sağlanabilmesi. Öneriyi destekleyenlerin görüşü pandeminin sebep olduğu mevcut zorlukların ancak TRIPS yükümlülüklerinden yapılacak bazı feragatlarla etkili şekilde aşılabileceği yönünde. Diğer temsilciler ise hala uluslararası bir feragatın gerekliliği konusunda ikna olmuş denemez. Aşıya ulaşmada gelir düzeyi ve aşı çeşidi farklılık arz ediyor. Bu konuda The Graduate Institute Geneva tarafından sunulan çalışmalardan görülüyor ki yüksek gelirli ülkeler nüfuslarını aşılamaya yetecek kadar aşılara ulaşabilirken orta gelir ve düşük gelir seviyesindeki ülkelerde bu durum değişmeye başlıyor. Ulaşılabilen aşı sayısı azalırken aşıların kombinasyonu da değişiyor. Yüksek gelirli ülkeler daha çok batılı şirketlerin aşılarına ulaşabilirken düşük ve orta gelir seviyesinde doğudaki şirketlerin aşılarına da yönelim gözlemleniyor. Orta gelirli ülkelerin yine de ulaşabildiği aşı hacminin düşük gelirli ülkelerden daha fazla olduğu ve kendileri için yeterli sayıya yakın olduğu ifade edilebilir. Düşük gelirli ülkelerin bazılarında hiç aşıya ulaşamayan ülkeler bulunmakta. Bu ülkeler aşılama için yoğun olarak COVAX programına bağlılar. Aşıya ulaşabilen düşük gelirli ülkelerde aşıların kombinasyonu çok daha farklılık gösteriyor. Gelir seviyesinden kaynaklı aşı sayısındaki hacimsel farklılık çok belirgin. COVAX programı gelişmekte olan ülkelere aşıların ulaştırılması noktasında ümit verici olsa da üretim ve teslim edilen hacimler hala oldukça düşük seviyelerde. Bu nedenle D T Ö'de aşı üretiminin yükselen pazarlara ve gelişmekte olan ülkelere doğru genişletilmesi gerektiğini sıklıkla vurguluyor. Bütün hükümetlerin aşı için toplam fonlaması altı nokta bir milyar doları bulmuş durumda. Birçok özel firma ise ayırdığı fonu duyurmamayı tercih ediyor. Aşı alımı için hükümetler tarafından büyük ölçeklerde kamu harcamaları yapıldı. Ülkeler arasındaki aşıların kombinasyonu noktasındaki farklılıklarda aşıların saklanması önemli bir faktör olsa da en belirleyici özellik değil. Pfizer bu yüzden birçok ülke tarafından temin edilmiyor, ancak saklanması çok kolay olan aşıların da aşı kombinasyonlarındaki yeri değişiyor. Amerika ve Avrupa Birliği aşı çalışmalarına en büyük fon sağlayan taraflar. Aşı imalatında birçok ülke arasında ortaklıklar kuruluyor. Büyük batılı şirketler yine yüksek gelirli ülkelerle ya da oradaki firmalarla ortaklık kuruyor. AstraZeneca diğer gelir gruplarındaki ülkelerle de ortaklığa giden tek batılı firma gibi görünmekte. Rus aşısı Gamaleya da düşük gelir seviyesindeki ülkelerde imalata başlayan bir aşı firması. I M F'in Nisan iki bin yirmi bir mali izleme raporunda aşının ekonomik incelemesi hakkında farklı bir perspektiften konuya dikkat çeken bir nokta var. Küresel aşılamanın şimdiye kadar uygulanmış en yüksek getirili kamu projesi olabileceği öngörülüyor. Eğer küresel pandemi aşılama ile kontrol altına alınırsa ekonomik büyüme daha güçlü gerçekleşir ve gelişmiş ülkelere iki bin yirmi beşe kadar bir trilyon dolardan fazla ek vergi geliri sağlayabilir. Daha çok mali destek için tasarrufun önünü açabilir. Böylece Covid on dokuz aşılaması harcanan parayı değere çevirerek kendi masrafını karşılayacak hale gelebilir.